Ankaralı Namık sizlerle.
Love Story ile sazlar. Bu Türkçesi. Hazır mıyız? Sizler hazır mısınız? Bir şey rica ediyorum. Borcu, derdi, taksidi, ev kirasını falan her şeyi bir unutun ya. Bir kalkın şöyle havaya. Ana kız karşı karşıya, baba kız, eğlence şöyle bir kalkın bir, herkesi bir... Ben görüyorum sizleri buradan ha. Öyle gözümde canlandırıyorum yoksa çalamam. Hadi bakalım. Son, 2, 3, 4. Hoppa! Koçlar! Ağırdan. Ağalara, paşalara, köşelere, eşelere, taksiciye, dolmuşçuya, kamyoncuya, otobüsçüye, halıcıya, kazıcıya, yazıcıya, sazcıya. Kazı kameracı sana da çıkar. Fazla yamultma lay. Atım kara. Yok ya. Vallahi de. Ben karam ama. Aynını aynını yandan yandan. Haydi vilayetimde koçlar Ankara vay vay. O ne lan? Eğri duruyoruz. Eğri eğri ha. Eski yoldan mamak, yeni yoldan kayış. Düzgün çevirmeye girme. Aralardan kaç. Üflediler. Ecük daha gidersen koçum, arkası bayındır. Baray. Çağrınla gelsin ceyarım, soysun gitsin hıyarım. Siz oynayın koçlarım, Namık verir ayarı. Ayarcı Namık. Neymiş? Ayarcı Namık. Tatilden mi şekerim? Yıkılıyor, yıkılıyor, benden yıkılıyor. Bu ara Türkiye benden yıkılıyor. Yaklaş, yaklaş. Bağrıma doğru. Degaje bizi bozar abi.
Türkiye'nin başkenti Ankara merkez. Deprem oluyor şekeri. Zelzele oluyor çiçeği. Deprem görüntüsü çeker gibi çekiyor bak. Salla. Çevir çevir. Dönder, titret, hüplet, gümle. Ayarcı Namık çalsın sazını, oynasın herkes. Hoppa! Çoban. Bizler muhabbete rakı içeriz. Çay çay. Ti ti. Cuma cumartesi pazar pazartesi salı sarhoş gezeriz. Uykusuzluktan. Çık güzelim çık ortaya çık. Aşktan saklanmak ne demek? Mutluluğun formülü çok açık. Bir sen bir ben. Henüz çocuk düşünmüyoruz. Seneye olmuyor zaten. Tüp bebek yapacağız. Koş abi koş. Ne kadar şamyel varsa o kadar da lastik var. Dubleksler hariç. Havalanma havalarını alırım. Lastikçi misin sen? İstesem çuvalıyla bulurum. Saman mı alıyorsun lan? Ben sevdiğimi tek gönülde kalırım. Sevdiğime inan kurban olurum. Hadi yürü. Solsa solsa her gün bayram olsa. Hadi yürü yürü. İşine bak bana yaralan çok. Hadi yürü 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 yolunu tut. Bize tav olan çok. Alakası yok.
Çoban. Serkan Bey. Özür. Kırmızı motor aldın mı? Lan ne kadar zevksizsin lan. Başka rengini bulamadın mı lan? Muradına erdin mi? Night Club'dır mı yazıyor orada? Neyse kaç aldıysan ucuza almışsın. Evleneceğim diyordun da vay aslanım vay. Bu sene de şapa geldin mi ne dayanamıyorum. Daha beni koydun ellere kaçtın ona yanıyorum. Yar üstüne yar mı olur dayanamıyorum. Salla! Belini de kırma, aman kasayı takma. Kara koyun güderim eski mesleğim. Çoban. Yar yanına giderim. Çoktan beri gözükmüyorsun. Çevir. Tatilden mi şekerim? Salla. Patates var, soğan var. Çevir çevir. Kabareteyi almıyor, az daha çevir. Salla bir tanem salla. O yana da bu yana salla. Pek de güzel sallıyor. Nazar değer vallahi. Bizim mahallede tanıdık hoca var. Kurşun döktürürüz, bir şey olmaz, salla. Koçum. Yabanlan gel. Çabuk gel. Hatta taksiyle. Kömürde gözlü yar yabandan. Aslanım koçum da gel. Aldım haberini de Sümercanlar Tekstil Ahmet'ten aslanım çabucak gel. Reklamlar. Kostak kostak yürü yürü. Çapraz çapraz yürü yürü. Usul basta yavaş yürü.
Aşağıdan al amcası, al dayısı, ver babası. Amanın da bu bebek pek tatlı. Efendim sevgiler saygılar diyoruz. Zekai kardeşim, Çoban Serkan kardeşim ve ben Ankaralı Namık. KBRT'deydik. Akşam sefasındaydık. Bizleri bugün misafir ettiler. Sümercanlar Tekstil, Ahmet abime, Ali abime çok çok teşekkürler ediyorum. Radyo Soğuk Su, Şener kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi dinlediğiniz, bizi izlediğiniz için siz Kızılcahamam'a, canım Kızılcahamam'a çok teşekkür ediyorum. Huzurlarınızdan ayrılırken yüzünüzden tebessüm, gönlünüzden sevgi eksik olmasın. Mutluluk duraklarında beklerken aşk yağmurlarıyla çisil çisil ıslanın. Üzüntüleriniz yaz yağmuru kadar kısa, mutluluklarınız yaz güneşi kadar sımsıcak olsun. Cebiniz ve gönlünüz dolu olsun. Aklınız her zaman Ankaralı Namık olsun. Her şey ama her şey gönlünüz olsun. Allah'a ısmarladık.
Nereden geliyorsun Kızılcahamam mı diyeceğiz.
Nereden geliyorsun Kızılcahamamlı?